Komutan Logar. Efendim canım. Bir cisim yaklaşıyor.
Kimsin sen?
Selamlar. Metin iki Marmara'nın yeni bir ticaret videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Hız kesmeden beş yüz M'i nasıl beş yüz on yapılır serimize devam ediyoruz. Şimdilik ben sizi videoyla baş başa bırakayım. E, emeğimin karşılığı olarak videoyu beğenmeniz benim için kafidir. İyi seyirler dilerim. E, tane beş buçuk M'den iki tane beşgen artı yedi buldum. Bunlar da on bir M'den atarız. Satılıyorlar zaten. Şöyle onlar da on bir M'den atalım. Şöyle. Bir tanesi bile, bir tanesi bize külliyen kar olacak. Şöyle bunu da bir on yediden atalım. Bakayım başka atabileceğim item şu var. Bunu beş M'e çekmiştim. Balığımız var mı? Biraz kalmış. Bunları da birazdan düz parçalar böyle bir şeyler yapar atarım pazara. Gece gece uyku tutmadı. İtemlere bakayım dedim. Girdim. Bir tane beş efsun beşgen kalkan bir vana. Bunu alalım. Ee, bir on yediden atalım. Şu üstündeki itemleri de ben birazdan fiyatlarını tek tek bakıp atacağım. Ee, şöyle bir on yediden atalım. on sekiz buçuk won'umuz var. Bakalım. Arkadaşlar bir tane karanlık tılsım alıyorum. Artı bir. Ee, yanı da çok güzel. Bunu yedi yüz seksene aldım. Sağ olsun, e, indirim yaptı. Bunu sekiz yüz altmışa atacağız. sekiz yüz altmış beşe. Bu satılır. Satılıyor da. Buradan güzel bir, e, doksan beş M gibi bir karımız olur. Ya fazla paramız kalmadı. Ee, ben bir bakayım itemlere. Arkadaşlar bir tane on beş ateşli, beş I P absorbeli, artı yedi ölümcül buldum. Ee, artı dört taşlı bir won. Bunu, e, bir otuz beşten satarız biz. E, on beş ateşler gidiyor. bir otuz beşten atalım. Bu satılır. Şimdi biraz daha bakayım. Biraz balık buldum. yetmiş altı tane zargana otuz sekiz mi? otuz dokuz diyelim hatta. Ee, bunu kaça atalım biliyor musunuz? Ee, elli beşe atalım. Bu satılır. De atamıyorum galiba. Ha attım tamam. elli beşe atalım. on beşe çıtır bir kar etmiş olur. Şunu atabiliyor muyum acaba? Yok atamıyorum. Şu van'ı eriteyim bir şekilde. Arkadaşlar bir tane altın bezeli ayakkabı buldum. Nerede o? Ha. Ee, üç on seksen M bin beş yüz I P beş kritik üç de saldırı hızı var. Bunu alacağım üç yüz seksene. Bunu dört yüz on beşten atalım pazarımıza. Bu satılır. Şöyle dört yüz on beşten atalım. Şunu da atalım. Bunu elli M almıştım. Ee, bakayım şunu da beş M atayım. Bu da satılır.
Şunu şöyle atalım. Şunu otuz ikiye atabiliyor muyum? Attım. Tamam, çok güzel. Şunları atalım. Atamıyoruz. Tam bir emlik daha bir şey koyamıyoruz. Tamamdır. Pazarımız da dursun. Pazarımız şu an dolu dolu. Yani kendi çapımda öyle söyleyeyim. Ee, şimdi bu balıklar madem öyle satılıyor, biz bu balıkları hem yank şeyinden kurtulalım. Biliyorsunuz bunları hep beş yüz K'dan falan toparladık biz. Bunları ee, şöyle ee, bakayım, yanlış yaptım değil mi? Dur düzeltin şimdi. Şöyle yüz mü etti? Tamam, yüz. Ee, bunları hep e, beş yüz K'dan dört yüz K'dan falan topladık. Şöyle yaparsam yüz seksen tane. Ben bunu bir won'dan atarım böyle. Bakayım bir hatta piyasasına birlikte bakalım. Pardon. Bu arada iki parça item buldum. Yan çardan alacağım onları ama e, indirim istedim. Umarım cevap verir. Hmm, iki yüz tanesini bir kırka koymuşlar. yüz kırk tanesini bir won'a koymuşlar. yüz elli iki tanesini bir won'a koymuşlar. Biz bunun yüz yetmiş dokuz tanesini bir won'a koyacağız. E, kar kârdır. Yani artık balıklarla işimiz bittiği için artık balık kovalamıyorum. O yüzden bu fiyata attım. Bu satılır bu fiyata. Ee, bakayım ne atabilirim başka. Şu kitaplardan kurtulalım hemen. Tamamdır. Ben item bakayım. Selamlar, nasılsınız? Ee, şimdi çarıma girdim. Şöyle bir pazarımızı kontrol edelim. on sekiz buçuk wonluk satışımız var. Çok güzel. İtemlerimizin geneli duruyor. Yani bayağı bir itemimiz var ağır olarak. Ee, şimdi şey yapalım. Pazara bir göz atalım. Şu won'u bir bitirelim bakalım. yirmi dört won'umuz olmuş nakit. Çok iyi. Sanırım bu hafta sonuna kadar, e, şey yaparız biz. Bu won'u elli won üzerine çıkarırız. Arkadaşlar bir pazar buldum. P M attım. E, ucuza donlar koymuş. otuz üç ortalama dört taşlı bir otuz üçe. E, bunu bir seksen sekize çok rahatlıkla satabiliriz. Bakayım başka bir item var mı? yirmi hareket hızlı küpeyi bir kırk dörde koymuş. E, değişmelik gerisi. Bu da çok ucuz. E, bulup ne var bunda? Bir şey yok. Tamam, başka bir şey yokmuş. Şimdi aldıklarımı göstereyim size arkadaşlar. Hemen pazarımızı da açalım, unutmayayım fiyatlarını diye. Şimdi bu otuz üç, e, ortalama artı dört taşlı dolunayı bir seksen sekize atacağız. Aslında iki won'a koysam da gider ama biraz bekletecek. E, yirmi hareket hızlı küpeler, e, iki won en son, e, iki yirmi beşe satmıştım ben. Yan çarda hatırla-, hatırlarsanız eğer eski seride. E, ben de iki on beşe atacağım. Buradan çok güzel bir kar etmiş olacağız. Yani bir won, e, bir won küsür bir karımız olacak. Ben biraz daha item bakayım hemen.
Arkadaşlar bir tane otuz dokuz ortalama artı üç karanlık ekli on ölümsüzlü bir tane, e, dolunay kılıcı buldum on won'a. Biz bunu, e, çok rahat bir şekilde on bir, on bir buçuğa satarız. E, hem ölümsüzü var hem de ortalaması yüksek. Hani şurada bir tane, ya şu beni çok rahatsız ediyor ya. Ya şurada mesela otuz dokuz ortalamalı bir tane var ateş. E, on ikiye koymuş. E, biz bunu, e, çabuk gitsin diye on bir yetmişe koyacağız. Bu satılır. Bundan şüphem yok zaten. Hani biraz bekletse de satılır. E, on bir kırk sekize atalım. Bu satılırsa bir buçuk onluk yüzde on beşlik bir karımız olur. E, şu Yang ve Won'u da eritelim bakalım ne yapıyoruz. Yani peki tam bulamadım. Bir tane artı sekiz düz beşgen çekiyorum yirmi M'e. Bunu da, e, yirmi dört M'den atalım pazarımıza şöyle. Yani yok, bayağı da item bakıyorum ama takıma her şeye baktım yok. E, bir tane money buldum on dört günlük. bir elli beşe koymuş. Bunu da bir yetmiş beşe atarız. E, money yansıtılmış küçük binek. E, satılıyor biliyorsunuz, geçtiğimiz gün sekiz tane aldım. Bu kadar kaldı. Bu da satılır. Bunu da pazarımıza atalım. Arkadaşlar yüz altmış M, yüz altmış beş M bir kalkan alıyorum. E, sersem falan filanı var. Yani sersemi var sadece. Biz de bunu, e, bir won, e, seksen beş M'le atalım pazarımıza. Satılır bu. Benim üstümüzdeki yank da biraz gitmiş oldu. Teşekkür ettim arkadaşa da. Sağ olun. E, yüz tanesi otuz sekiz M'den zargana buldum. Çok ucuz. Hani tane fiyatını düşürmüşler ama, e, genel olarak çok ucuza geldi bana. Bunun üstüne biraz daha ekleyip bir won'dan atabilirim mesela. Şunu alabilirim. Aa, çekemedim. Tamam, ben biraz daha üstüne koyup, e, won şekli atarım pazara bunu. Bu satılır. Arkadaşlar, e, bir M'den ve bir M'in altından bir sürü kurbağa balığı çektim. Bunları da birleştirip, e, ne bileyim bakayım bir. Hani kaça gidiyor emsalleri. İşte kaçlısını bir won'a koymuştu. elli altılı falan. Biz de yetmiş beşli şekilde, e, bir won'a atacağız. Şöyle biraz da pazarımda vardı. üç paket indireyim. E, şimdi bunu çekersem ne yapıyor? altmış yedi, altmış yedi, yetmiş yedi. Tamam. E, şunu da şöyle birleştireceğim. Aa, ben yanlış saydım. Çok pardon. E, yetmiş yedili yapacağım. Onu da o şekilde bir won'a atacağım pazarımıza. Bir paket daha indireyim şuradan. Böyle birleştirebiliyor muyum? Yok, kapatmam lazım. Tamam, bunu da bir won'a atarız böyle pazara. Ben birleştirip, e, birazdan atayım pazara. E, biraz da beş yüz K ve beş yüz K'nın altından, e, şey topladım. Hamsi topladım. Bunu kaçlı atabiliriz? E, yüz altmış beş tanesi bir won'a iyidir.
E, bize de gelişi seksenden falan oldu zaten. Şunu da alacağım şimdi. E, nerede? Şunu alacağım birazdan. Ya da dursun şimdilik. E, şunu da şöyle bir won'u atalım. Yani yüz altmış beş tanesi bir won iyi. Şunu da bir won'a atalım. Bakayım başka bir şey düzeltebileceğim bir şey yok. Yani şu zarganayı indireyim ben. Şu balıkları hatta şuraya koyayım. Şöyle. Şunu da indirelim pazardan. Ben biraz daha bakayım. Tam çıkıyordum. Dedim son tur bir küpelere bakayım. Bir won'dan, e, beş efsun değişmelik bir tane abonos çektik. E, bakayım başka var mı? Hmm, K S atmışlar bize. Tamam, biz bunu da atalım. altmış yedi emlik satışım olmuş bu arada. bir doksan dokuz. Şöyle koyalım gitsin. Şimdi çarıma girdim. Biraz çıktım birkaç saat. Baktım yan çarda bir şeyler çekilmiş. E, yedi yüz elli emlik bir satışımız var. Ben biraz item bakayım. İnşallah bir şeyler buluruz. Bulursam zaten açacağım kaydı hemen. Arkadaşlar bir tane, e, siyah yuvarlak kalkan buldum. dört efsun artı yedi. Hatta almayacağım. Arkadaşım pazarına gideyim çünkü bunu yeni kurdu. Belki değişik bir şeyler daha buluruz. Şimdi arkadaşım pazarına geldim. Öncelikle şunu bir hemen çekelim. Artı yedi sersemli. dört efsun değil mi? Aynen dört efsun. beş efsun yaparız. Ee, kutsama şeyimiz var depoda bu çarın. Ee, bakalım başka çıtırından güzel bize şey bırakacak item var mı? Yok. Gibi yok. Evet yok. Tamamdır. Bunu da atarız pazarımıza. Bu da satılır. Ee, beş efsun yaparım şimdi ben. Kutsama kürem var. Ben biraz daha item bakayım. Arkadaşlar bir tane yirmi şeytan on ölümsüz yavaşlı mavaşlı kalkan buldum bir yetmiş dörde. Bunu da kaçtan atalım biliyor musunuz? Bunu da iki elliden atalım. Şöyle iki elliden atalım. Bu satılır. Dursun pazarımızda. E, şunu beş efsun ya da dursun ya. Hiç uğraşasım da gelmiyor. Bunu da bir yirmi sekizden atalım pazarımıza. Bu da dursun. Biraz daha item bakayım. Arkadaşlar bir tane gümüş bilezik buldum. Bir bona artı dokuz beş efsun. Bunu alalım. Ee, bunu hemen bir on beşten atarız pazarımıza, satılır. Şunu şöyle bir Şöyle atalım. Tamamdır. Ee, bir tane de beş efsun şöyle normal. Hayda, bu zıt pıt pazarını kapatıyor ya. Niye acaba? Yine açtı pazarını. Şunu alacağım. Şu beş efsun şeyi alacağım. Kaplan plakayı çek abi. Başka ne var bu arkadaşın pazarında? Şunu da çek ya. Ee, artı dört, artı beş. Bunu niye bir bana koymuş bilmiyorum. bin beş yüz E P bir on iki seksen sekizden koymuş, alalım. Ee, yok bunu geç. Bu neymiş? beş yarı. Şunun bir fiyatına bakacağım, geliyorum hemen. Arkadaşlar bunu da alacağım. Artı dokuz beş efsun alaycı kask. Ee, bundan da bir, e, on beş yirmi M kalır. Şunları pazara atalım hemen. Ee, şunu bir, pardon on bir yaptım. bir kırk sekizden atalım. Bunun yanında bir şey yok değil mi? Aynen yok. Şunu bir, e, on sekizden atalım. Şunu üçe mi at? Şunu şöyle atalım. Bunu bir otuz yediden atalım. Şunu yirmi beşe mi atalım? Başka ne çektim ben bu arkadaşlar? Başka bir şey çekmedim galiba. Tamam. Ee, beş yüz M'imiz kaldı. Ben biraz daha item bakayım şimdi. Selamlar. Şimdi çarıma girdim. Bayağıdır yan çardaydım. Hiç item alıp satamadık doğru düzgün yan çarda. Ee, on beş won'umuz var. Şu parayı bir bakalım. Neyde ezebileceğiz, ezebileceğiz mi? Ben bir şey olursa açacağım şimdi kaydı. Arkadaşlar bir tane anons çekildi. Lanet kitabı tanesi, e, bir M'den. Bir de şunları da çekeceğim. Dur bakayım dokuz on sekiz. E, buradan bir paket karımız olur ya. Bunları da alacağım. Şöyle indirelim. Şöyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne aldım? Hemen size göstereyim. Ee, bunların tanesini bir M'den aldım. Bunlardan çıtır da olsa bir karımız olur. Yan çar için aldım bu arada bunları. Parasını alacağım şimdi. Bunu da tanesini bir M'den aldım. Ok dişlerin tanesini iki M'den aldım. Bunları da zaten gördüğünüz on ikilisi, e, bir won'dan. Başka bir şey kaldı mı arkadaşlar? Yok, kalmadı, bitti. Ee, şimdi buraya ne verdik? iki, dört, altı, sekiz. Hmm, şöyle dokuz won, dokuz on, dokuz, on, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı won. Tamam, on altı won ben şimdi yan çardan alacağım. Bunları da parçalayıp parçalayıp satar. Yani, e, şu an baktım ben piyasalarını zaten. Şöyle size de göstereyim. Zaten ok dişleri üç M biliyorsunuz. bir iki yüz elli bandında. bir yirmiye koymuşlar. Biz de bir ondan bile satsak kâr kârdır.
Şimdi ben bunları pazar atayım, geliyorum biraz. Şimdi bir gün sonradan çarımıza girdik. Yani pek satış olmamış. on iki, on dokuz won'umuz var. on dokuz won'umuz var. Ben şimdi bunları, e, won'a çevireyim. Şey yapayım. E, şu yan çardan aldığım şeyleri buna aktarayım. Parasını vereyim. Ondan sonra yapacağız artık bir şeyler. Şimdi çarımdan şunları alıyorum. Hemen hesabını yapayım. iki, dört, altı, sekiz, e, dokuz. dokuz, on beş hem vereyim. Çarımıza aktaralım bunları. Demin satın aldık. Şimdi bunları pazara atacağım. Ee, şimdi bir şeyler daha almıştım ya. Heh, elli sekiz tane ok dişi almıştım. Onu nasıl vereceğim? Ben bir şunları aktarayım, geliyorum hemen. Ee, şimdi arkadaşlar üstümde görüyorsunuz zaten Von ve Yang var. Ee, bunları demin on ikilisini birer won'dan almıştım. Yani yedi won'a. Şunu da elli sekize aldım. Bunu alıyorum. Ee, şimdi bunları pazara atacağım. Zaten, e, kar olarak sadece şu yedi tanesi kar kalıyor bize. Ee, bunlar satıldığı zaman çarımıza aktaracağız yedi won elli, em, yedi won elli sekize mi? Şunu şöyle koyayım. Hani dedim maksat yangımız çöp olmasın. <laughs> Anasını satayım yüz elli iki yüz K ile kar etmeye çalışıyoruz. Ee, kırk beş elli dört altmış üç. Bunu da altmış üçten atalım pazara. Şöyle. Hatta altmış iki beş yüzden atalım. Ee, bu tanesi üç M. Ee, bunu da seksen beş M'den atalım. Tamamdır. seksen beş M'den attık. Şimdi pazarımız dursun. Oyun bakıma girecek. Bakımdan sonra gireriz artık. Ee, bir tane Dolunay buldum. otuz dört ortalama artı bir karanlık elementli. dört taşlı, dört de ölümsüzü var. Ee, bizim elimizde bundan bir tane var. Ee, hala satılmadı. Bekliyor. Kaça koymuşuz bunu? üç elliye, bu otuz bir ortalama. Bunu da üç altmışa atalım pazarımıza. Beklesin. Şunu da üstümüze alalım. Ben biraz daha item bakayım. Selamlar herkese. Şimdi evime geldim. Ee, oyun bakıma girdiğinde, öğlen bakıma girdiğinde çıkmıştım. Yeni geldim. Şu an saat bir buçuk. Çok güzel satışımız olmuş. Ee, yirmi buçuk wonluk satışımız olmuş ama bunun yedi wonu bizim değil. Ee, yan çara vereceğiz yedi won'unu. Şimdi itemlerimiz genel olarak duruyor. Ee, şu nasıl satamamış hayret ettim. Hemen, e, şu an kaç wonumuz var? on iki, e, yirmi bir buçuk wonumuz var. E, yedi wonu kullanmayacağız. Ben hemen şimdi pazar yapayım. Lan beşe çıkmış pazar sayısı. Bu benim. Bu benim değil. Bu benim. Bu benim. Bu kim lan? Bir de bu benim.
Bakayım. Emre mi kurdu acaba? Tamam, Dız Pazar, Dızo Pazarı. Benimki yayıncı Mehmet Türk Video Like. <laughs> Bir sevenimiz açmış yanımıza pazar. Teşekkür ettim kendisine. Şimdi hemen pazara geçelim. Evet, ilk itemimizi bulduk. Nerede? Bir won'a yirmi şeytan beş efsun değişmelik. Tüh lan, çekemedim. Ee, arkadaş fiyatını değiştirmiş. Niye öyle bir şey yapmış bilmiyorum. iki yüz yirmi iki K'ya koymuş. Ee, buradan bir on emlik bir karımız olur arkadaşlar. Şimdi aslında artık yüksek kar bırakacak itemlere bakmaya çalışıyorum ama e, çok ciddi bir pazarcı var oyunda şu an. Ee, kendimden gördüler demiyorum ama yani ciddi bir K S'leşme söz konusu. Şimdi ben biraz daha item bakayım. Bir şey olursa açacağım zaten şimdi kaydı. Ee, arkadaşlar bir tane de e, Sersem altı güçlü iki won'a buldum. Bunu da iki yirmiye atarız. Zaten depomda benim bir sürü kutsama kürem var. Bunu beş efsun yaparız. Ee, şimdi biraz daha item bakayım. Ee, şimdi, şimdi bir tane item buldum. Ee, Galeri Osman'dan alacağım yine. Nerede bu hırsızın pazarı? Heh, hırsız dediğim bu arada şakasına takılıyorum. Ee, bin beş yüz I P on kritik on won'a. Ee, aslında dokuz won'a verdi. Ben şimdi ondan bir won geri alacağım. Ee, çektim geliyorum. Şimdi bir won alacağım bundan. Bunun da satışımız e, kaç won olacak? on bir buçuk on iki won bandında olacak. Bu satılan bir item. Ee, şimdi gidelim Osman'dan bir won'umuzu geri alalım. Valla bu ayakkabıyı alayım ben. bin beş yüz I P beş kritik üç won'a. altıncı efsun da ekle eğer yanlış okumuyorsam. Aynen. Ee, bunu üç kırk dörtten atalım biz. Buradan temizinden bir e, kırk dört emlik bir karımız olur. Satılırdı zaten. Şimdi başka ben bir şey aldım mı pazardan? Yok. Tamamdır. Şimdi iki won on M'e bir tane gümüş kolye buldum. bin beş yüz I P üç kritik. Bunu alacağım. Bunu iki altmıştan atacağım pazara. Bir tane daha var. Ee, onu da şu an Discord'daki bir arkadaşım alacak. iki elli sekiz seksen sekizden attım pazara. Bu satılır. Ee, bir tane korku maskesi buldum. Artık son param. Daha çıkacağım oyundan. İnşallah çekmedilerse. Nerede? Heh, yirmi ölümsüz dört efsun. Artı yedi. Ee, bunu da iki yetmiş beşten atalım pazarımıza. Şöyle. iki yetmiş beş. Tamamdır. Başka bir şey. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz buraya kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.